İhsaniye Barajı dokuz milyon metreküplük haznesiyle ve on altı milyon metreküplük su imkanıyla şehrimize çok ciddi manada katkı sağlayacak bir proje. Hemen yanında Avcıdere Barajı yapılmakta. İkisinin toplamı yirmi beş nokta dört milyon metreküp olacak. Hem Karamürsel ilçemize hem Gölcük ilçemize su tedariki sağlanmış olacak buradan. Beraberinde inanılmaz işler de yapılıyor. Sadece bu baraj tutarının yaklaşık dört katı büyüklüğünde bütçesel anlamda bir tünel yapılıyor. iki bin yedi yüz elli metrelik bir tünel yapılıyor. Onunla birlikte yüz bin metreküplük bir arıtma tesisi yapılıyor. İsale hatları yapılıyor. Böylelikle hem Karamürsel hem Gölcük ilçemize su tedarik edilmiş olacak. Hatta ihtiyaç duyulması halinde Başiskele ilçemizde buradan su imkanına kavuşacak. Bu aslında projeksiyon anlamında bakarsanız Kocaeli'nin iki bin yirmi sekiz hatta iki bin otuz yılına kadar su ihtiyacının teminat altına alınmasına dönük bir proje. Diğer inşaatlar devam ediyor. Onlar da birinde yüzde otuz altıda, birinde yüzde yirmide fiziki gerçekleşme. Diğer bir proje ise D S İ tarafından Sakarya ve Kocaeli illerine dönük olarak Ballıkayalar Barajı tarafında yapılıyor. Sakarya ile Kocaeli'nin arasında. O projeyle de Kocaeli'nin iki bin kırk yılına kadar su ihtiyacının tamamı karşılanmış olacak. Gerçekten devasa bir hizmet. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tarım ve Orman Bakanlığı'na hizmet eden tüm bakanlarımıza, onların bürokratlarına, tabii ki Kocaeli Teşkilatı'nın başında olan Sayın Valimize teşekkürlerimizi arz ediyorum. Şehrimize hayırlı olsun.
Ya Allah! Bismillah.